I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Ee, şöyle bugün Papara'ya geldim. Biraz metin kırayım dedim. Şöyle arındırma kutusu lazım. Yani onlardan hem artı basma çıkartırız. Hem de onlar çok değerli para ediyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani bugün de bu şekilde farm yapayım dedim. Sabit güzel bir yer bulabilirsem orada kırmaya devam edeceğim. Beyler bu bölge bayağı iyi. Yani sürekli metin çıkıyor. Yani gezmiyorsunuz yani öyle hani acaba orada mı burada mı diye dolaşmıyorsunuz. Çok rahat şekilde yani A F K bırakın arkadaşlar çarınızı. Yani yemek yiyin, oturun, ne yapıyorsanız yapın. Yani çok rahat arka hesapta başka bir şey yapabilirsiniz. Yani işiniz varsa film izleyin. Yani bu şekilde rahat rahat metin kırarsınız. Yorulmadan, hani kule yapamıyorum ben sıkılıyorum vesaire diyorsanız zaten en güzeli burası. Yani ruh taşı düşüyor, zen düşüyor, oyma taşı düşüyor, kutsama. Yani işinize yarayacak her şey düşüyor, elde edebiliyorsunuz. Ve görüyorsunuz yani arkadaşlar her yer metin. Burayı kestim, metin mi yok? At C H. dört tane C H var. C H birden C H ikiye geçtiğin zaman, orayı kestiğin zaman zaten C H bir tekrardan doğuyor. Yani ya açarsınız direkt paraya çevirirsiniz. Veya satarsınız direkt. Bence bir düşünün arkadaşlar. Bu da bir para kasma taktiği gibi, bilmeyenler için söylüyorum. Bilenleriniz var zaten ama bilmeyen, sadece kule yapan veya ne bileyim ikinci köyde orada burada metin kesen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Bir düşünün.
Arkadaşlar arındırma kutularından şirkene kadar gereksiz belki ama şirkenden sonrası bayağı bir değerli. Ork dişi olsun, yılan kuyruğu olsun, e, mücevher olsun, hatıra olsun, bunların bayağı bir değeri var arkadaşlar. Yedi postu desen öyle, hepsi o şekilde. Bence buraya gelin, kasın arkadaşlar. Hem satarsınız, artı basacağınız zaman itemlerinizi basarsınız direktmen. Aramazsınız yani hiç. Bir de şöyle bir şey arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz Kırmızı Demir Pala'da ölümsüz de delici vardı sadece. Ekledim. Hani güç gelmesini umardım. Hani o gelsin isterdim açıkçası ama kritik geldi, gene fena değil. Beyler burada fena değil. Anubis Tapınağı doksan levellik yer. Yani farm bölgesinde. Şöyle bir şey, fazla metin bulamıyorsunuz, çok kalabalık. Zaten metin sayısı az. Ve zaten herkes kasa atıyor arkadaşlar. Hani içinden şunlar çıkıyor. Şöyle bir göstereyim bilmeyenler için. Efsun ekleme, değiştirme, işte sertifikalar, premium nesnesi var, kostüm uzatıcı süresi, inek süre uzatıcı. Yani bu Kem metni doksan beş levellik arkadaşlar. Birazdan metnini gösteririm size. Keseyim. Beraber keselim sizle. Ve görün ne yaptığını. Ne yaptı? Yapacak bir şey yok. Herkes bize kase atıyor sonuçta. Sadece biz kase atınca sıkıntı oluyor, sorun oluyor. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar şimdi ben dört yüz seksen beş tane arındırma kutusu kastım. Gösterdiğim yerde zaten hani doyumda. Ya da göreceksiniz. dört yüz seksen beş tane kastım arkadaşlar. Hani e, siz üç çarla da yapabilirsiniz. Daha da fazla kasabilirsiniz. Şöyle işte kutsama kağıdı, metal falan elde ettik. beş yüz doksan dört tane oyma taşı çıktı arkadaşlar. Şunlar da e, tapınaktan çıktı. Bakın bunlara. Birkaç artı basma. Bunlar var zaten. Arkadaşlar bunu beraber açalım diye düşünüyorum. Şöyle birkaç tane beraber açalım. Güzel. Bakalım. Yani hepsi para arkadaşlar. Direkt pazara koyun. Ya satılır yani. Herkes artı basıyor zaten. Satılmama şansı yok. Bunu satmaya kalksanız zaten arkadaşlar herkes de var. Bir adam kendisi düşürüyor. Artı basmaya çıkarmanız daha mantıklı gibi geliyor bana. Ben düşündüm hani satsam mı şey yapsam mı diye ama açmak daha mantıklı geldi bana. Ben bunları toplu açayım arkadaşlar. Videoya gireceğim. Arkadaşlar şöyle pazar kurdum ben, oyun başından beri pazar kurmamıştım. İnceleyebilirsiniz yani, hani bilginiz olsun. Birinci köy. Hemen bu tarafta zaten yüzbaşının karşısında. Gardiyanın çaprazında. Fiyatları göstereyim. Şöyle siz incelersiniz. Zaten çekilmeye başlamış, bile uygun kurdum zaten. Biri bu. Biri bu arkadaşlar. Bir tane de burada var. Orkide kurdum. Saç stili, never anahtarı falan var. Artı basmalar arkadaşlar. Hava kılıcı koydum elli beşli. üç tane pazarım var arkadaşlar. Şu da burada. Hani ihtiyacı olan incelesin alsın. Ee, yüz kırk iki tane büyülü metal, beş yüz tane falan kutsama kağıdımız olmuş. İşte bunlar falan var.
Yani ben bugün fırsat olursa şey yapacağım arkadaşlar. Bir şey denemek istiyorum. E, katakomb denemek istiyorum. Yapabilir miyiz emin değilim. Kostüm vesaire o tarz şeyler yok. Bir de canavar almıyoruz şeyden, hani sıralamadan. Şöyle itemlerimizi onu da göstereyim. Göstermiştim zaten de. Ölümsüzde güç var silahta. Onun etkisi bayağı büyük olur. Yani bayağı bir faydası olur. yüz ölümsüz var arkadaşlar şu anda bende. Silahla birlikte. Kask artı sekize bırakmıştık ama hani bir saç stili, kostüm, fiş falan bir almaya çalışayım ben bugün. Arkadaşlar böyle bir kostüm buldum. Silah fişini aldım bu arada. beş canavarlı. yüz elli mi aldım bunu? Bir tane kostüm var. Biri savunma veriyor. Kısmet yere karşı güçlü. Biz bunu alalım arkadaşlar belki yere. Doğru. Tamam. Hayırlı olsun. Bizim bayağı işimizi görür arkadaşlar. Bir de saç stili ayarlarız kendimize. Ee, dönüşüm küremiz zaten var. Deneriz, test ederiz, belki keseriz. Ben duruma göre videoya gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane erkek saç stili sandığı aldım. Birinden bu çıktı. Pardon. Birinden yarı insanlı çıktı. İşimizi görmez. Birinden bu çıktı, canavar savunmalı. Ee, arkadaş şey dedi ya. Seni takip ediyorum. Çok da lazım farm yaparken bir de kardeşimize hediye edelim biz bunu. İşi görülsün. Nerede kendisi? Şöyle bulursa. Al kardeşim. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şöyle canavarlı maske alacağım arkadaşlar. sekiz yüz ama artı kafa vereceğim. Hayırlı olsun. Arkadaşlar arkadaş videoyu bir devam ettir dedi. Bilmiyorum ne verecek. Ne olacak. Titan'la küçükken kafa koyuyor. Bu şekilde. Kral gerek yoktu ya. Eyvallah reis, sağ ol. Teşekkürler. Arkadaşlar şu an geldik, deniyorum. Şöyle bir şey var. Karon kesti. Nasıl olduysa bilmiyorum. İlk defa deniyoruz çünkü. Artı falan buf gitti komple. Yani keseceğimizi düşünmüyorum ama yani buff falan olsaydı çok iyi olurdu. Yani yirmi iki K falan vuruyor şu anda. Zor yani bu şekilde, ben keseceğimizi zannetmiyorum.
Bayağı da uğraştıracak gibi. Eğer ben kesebilecek olursam arkadaşlar videoya tekrardan girerim. Arkadaşlar çok zorluyor, ben kesemedim. Arkadaş sağ olsun. Onunla beraber kesiyoruz şu anda. Bakalım. Yani bunları attı. İlk petimizden ot attı arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Yani. Beyler katakomb döndüm. Yani ben dört beş tur kesmeyi düşünüyorum işin açığı. Zaten şu tarz canavarlı kostümleri almıştım hani keseriz diye. Birkaç kişi kesersin dedi. Elimdeki şu silahtan dolayı da biraz. Kostümler de olunca hani bir zorlarsın, kesersin bir şekilde. Dönüşüm küresi şart dediler. Dönüşüm küresi de aldım. Yani Kaharon'da öldü çar. Yani bu falan da almıştık. Orada patladı zaten. Hani bu olsa belki keser miydim diye düşünüyorum ama gene çok zorlardı gibi geliyor arkadaşlar da. Yine bizim birazcık bir takviye gibi bir şey yapmamız lazım artık. Madalya mı alacağız, ne yapacaksak. Yani arkadaşımız sağ olsun biraz taktik verdi, bilgi verdi. Ne yapmamız gerektiği hakkında. Ben bunu bir sonraki videoya arkadaşlar inşallah biraz farm var vesaire bir şeyler yapayım. Bir sonraki videoda inşallah keseriz. Pazar da kurduk zaten. Satışlar da olmuştur büyük ihtimal. Yarın yine farmlar şey yaparım. Duruma göre bir sonraki videoda umarım Katakomp'u keseriz. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.